Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba, herkese günaydın. Bugünkü rotamız Karon Beach ve Kata Beach'i size göstermeye çalışacağız. Birazdan Ozan arkadaşımızla buluşup da görüşmek üzere. Bugün yine Ozan arkadaşımızla buluşuyoruz. Adacığım, özledim Ozan amcanı. Sarıl bakalım.
Çok özledim ben seni.
Hadi bakalım.
Sen beni özlemedin mi?
Evet, ben.
Hı?
Bugün Ozan Bey, Kata Beach mi Karon Beach mi?
Niye aramıyorsun sen beni? Karon.
Tamam, okey. Hadi bakalım.
Orada bir de pazar var.
Ha.
Kurulmuş.
Tamam, okey, oraya bakalım. Hadi bakalım.
Yanında oraya gideriz.
Hadi. Uçsuz bucaksız Karon Beach'e hoş geldiniz. Burası da Karon Beach. Şöyle bir giriş yaptık Karon Beach'ten. Bir ucu orada. Bir ucu da şurada. Bugün Karon Beach'ten sonra bir de Kata Beach çekmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, herkese tekrar günaydın. Karon Beach'e geldik. Biraz size Karon Beach'i gösterelim. Karon Beach böyle. Uçsuz bucaksız kocaman bir sahil. Daha ileriye kadar gidiyor. Şöyle biraz büyüteyim. Burası çok güzel bir sahil. Şöyle 90 derece döneyim. Burada çok güzel deniz ve sahili var. Karon Beach. Yine altın kumu. Tabii ben sahilin kenarındayım. Şu ileride sahilin ortaları acayip kalabalık.
İnsanların geri kalanları da böyle ağaç altına gölgelere oturmuşlar. Bizim de oturduğumuz gibi. Merhaba arkadaşlar. Gerçekten bu sahil o kadar büyük ki şu sağa sola bakarsanız insan kalabalığını hiç insandan geçilmiyor gerçekten. Sol tarafta aynı. Kumu yine pudra şekeri gibi burasında. Pudra şekeri, pudra mıydı neydi? <laughs> Pudra şekeri nereden çıktı?
Buranın bir özelliği var.
Hı.
Kumda yürürken hart hurt hart hurt diye ses çıkıyor kumda.
Ses çıkıyor. O kadar şey.
Evet.
Çok o.
Değişik, bir tek burada var.
Taylar pire gibi. Bir müşteriyi uçuruyorlar, bir müşteriyi indiriyorlar. Arı gibi çalışıyorlar vallahi. Şimdi ilginç bir şey. Buradaki parasailing çalışan Tayland çocuklar hiç emniyet kemeri kullanmadan parasailing yapanlarla birlikte uçuyorlar. Yani hepsi ölüme meydan okuyor gerçekten. Sahilde acıktık. Yol üzerinde böyle bir yere geldik. Göstereyim size. Midye 25 TL. Yavru ahtapot 60 TL. Şu 5 tanesi 50 TL. 5 tanesi. Şu sübiye kalamar 60 TL böyle.
Ahtapot.
Bu ahtapot 25 TL. Şöyle 25 TL. Şu yanındaki yine şey, bu da 25 TL böyle.
Şirin. Şirin.
Şeyi karides 25 TL. Acayip ucuz. Şu kalamar da böyle 25 TL. Hangisini istiyorsun? Bunu istiyorsun değil mi sen?
Ya ondan öbürkü gibi salata koysaydı iyi.
Her şey var ve inanılmaz ucuz. Değil mi Ozan? Felaket ucuz abi.
Aynen öyle. Eskiden daha ucuzdu.
25-30 he?
Eskiden daha ucuzdu.
25-30 liraya şey mi? Şöyle şunlardan aldım ben.
Bizim para değersiz.
Gördüğünüz gibi hemen şurada mangala attı.
Mangalda yapıyor.
Şöyle. Turistler de geldi böyle. Ozan sen ne alacaksın?
Vallahi bilemedim ki.
He?
Bu kadınınki güzel gözüküyor. O kadınınki de salatalık.
Adı tuzluyor. Midye aldım. Karides aldım. İki türlü.
Ozan da bunları seçti. Midye seçti. Şirim seçti. Bakın timsah eti var bak. Timsah ne? Timsah eti var bak. Şu jellyfish şeydi ya.
Krokodil.
Evet.
Timsah.
Timsah eti. Yani o kaç para? 25 TL. Şöyle şişi.
50 bak.
25 TL şişi değil mi?
Normal o kadar Hakan.
Bak şurada deniz anası da. Jellyfish yazan deniz anası şu. Jelly. Aynen. Şöyle mangal attı bizim işleri. Bir yerdeyiz. Hemen sahilin arkasında. Yüzdük, acıktık. Yalnız bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim bu arada. Bu sahil, Karon sahili gerçekten en kaliteli deniz burada. Karon sahilimizi çok beğendik. Ben de Enni'de çok beğendik burayı. Ada da bayıldı. Evet, Enni'ye de bir tane bundan. Pad Thai, karidesli. Şimdi yapacak. Adaya da bir pilav. Önce yumurtayı attı. Sonra karidesleri atıyor. Şöyle yapıyor. Hemen sahilin arkası burası. Şöyle yapıyor, görüyorsunuz. Pad Thai'nin oluşumu. Bir sos koydu. Sos ekledi. Birazcık da tuz. Daha bir şeyler ekliyor. Böyle kutuya koyup servis yapıyor. Ada burada Mimi diye bir arkadaş buldu. Bana bak Ada. Merhaba, el sallayın. Hadi bay bay. Thank you very much. Thank you. Kapkınka. Thank you. Very much. Thank you. Bye bye. Thank you. Evet, bir tane Samsung Shop'a geldik. Bir tane telefon aldım. S23 Ultra aldım. Buranın fiyatına göre 25.000 TL. Türkiye'de sanırım 40.000 üzerinde. Thank you. Bye bye.
Okay. Thank you.
Bye bye. Burası da Central Phuket. Geldiği zaman mutlaka buraya uğrayın. Phuket Center diye bir alışveriş mağazası burası. Acayip büyük, yok yok burada. Phuket Town'da burası. Mutlaka gelince buraya uğrayın.
Eskiden 35 TL yazmış, şimdi 350 TL olmuş.
Çok güzel gömlekler var.
Tişörtler var anne. 175 lira ama acayip güzel. Çok güzel. Evet. 175 TL değil mi? Ama pamuk çok güzel, kaliteli. O ne kadar? O da 175 ama çok bakayım. Ya çok iyi. Çok iyi. Terliğin güzeline bak. Uzay ayakkabısı gibi.
King marka abi, kalite. 2750 baht.
2 milyar ha?
2750 baht.
O zaman ha.
3000 baht desen 1500.
1250, 1250 falan.
1500 lira.
Ada yine bir şeyler buldu. Ada ne yapıyorsun orada? He? Hadi gel.
Alright man.
Ha burada her şey var. Liverpool'dan tutun her şey var burada. New Balance, North Face gördünüz. Çok güzel ayakkabılar var, terlikler var. Rengarenk. Az önce gösterdiğim yerler. Böyle bir bağlantısı var. Bu bağlantıdan karşı binaya geçiyorsunuz. Bakın ismi Central Phuket. Şurada Central Phuket yazıyor. Bilginiz olsun. Hemen karşıya Central Phuket, buraya bağlantı var.
Öyle istiyor. Sonra ileride diyor ki ben sen kendi kararına bakalım hangi nereye alacak. Neye bizim parası neye yetiyor?
Burada iki tarafta da her şeyi bulmanız mümkün. Yok yok yani.
Hakan Bey'inki imzaladım ben. Guys. Şu çocuk oyun parkı bak. Giderken her yeri bineceksin.
AVM'nin en alt katında yemek bölümü var. Her şey var burada. Sulu yemek bile var.
Burada insan bundan nasıl kilo almıyor ben anlamıyorum ya. Gerçi çok acı koyuyorlar her yemeğe de. Her yerde sokak yemeği var. Hadi hadi gel.
Burada bile yemekteysen yolda bir şeyler var zaten. Ha bak. Indian food food diyor. Ha onlar biraz iyi.
Selamünaleyküm. Hangisini yiyeceksin?
Fried rice.
Fried rice ha.
Seafood.
Şu seafood fried rice yiyelim. 45 TL. Burası restoranın bundan yemek aldık, seafood. Ödemesi de şöyle ortaya yapılıyor. Merkezi bir sistem yapmışlar. Ödemeyi de bu ortaya yapıyorlar. Arkadaşlar, hayatımda yemediğim kadar karides yedim Tayland'da. Neredeyse her yemekte karides var. Ve fiyat da çok uygun olunca yani adam 25 liraya pilav karides veriyor. İçinde 6 tane karides çıkıyor. Tabii insan yemeden duramıyor yani. Enli siparişi verdi. Adaya sadece pilav söyledik. Enine kendimiz karidesli pilav aldık. Pilavı geldi. Ada pilava bayılıyor. Tuz kuzu mu? Ada yeme şekli. Önce tuzu tadıyor. Ondan sonra pilavı yiyor. <laughs>
Ne?
Evet. Ozan kardeşim de bir tom yum çorbası söyledi. Afiyet olsun. Bon appetit.
Sağ ol.
Bon appetit. Ne yiyeceğim kızım?
Neyi? Tuz mu atayım? Atayım.
Abi
Nusret gibi atayım, Nusret gibi.
Kaynatmış bu ya çorbayı.
Bak Nusret gibi atayım. <laughs> Ha?
Kaynatmış çorbayı.
<laughs> Allah.
Baba iPhone çok güzeldi.
Afiyet olsun kızım.
Baba kalem verdi.
Ne? Sen sevdin mi aldığımız telefonu?
Telefonu sevdim.
Güle güle kullan. Kol alırken de karta para yüklüyorsunuz. Ondan sonra şurada, ondan sonra gidip alıyorsunuz. Böyle nakit cash vermiyorsunuz. Şu buraya veriyorsunuz cash'i. Böyle karidesli pilavımız geldi. Çok lezzetli. Beğendin mi? Çok lezzetli. Emre çok beğendi. Lezzetli. Ada sade pilav yiyor. Ozan da çorba içiyor. Afiyet olsun herkese. Ozan içti çorbanın ismi tom yum çorbası. Hep deniz ürünleri taneli oluyor. Sen neyli aldın?
Tavuklu.
Tavuklu aldın. Okey. Chicken. Yemeğimizi yedik. Allah'a bin şükür olsun. Allah olmaya da versin. Şükür. Birazdan ayrılacağız buradan. Şöyle çekeyim son defa. Artık otele döneceğiz. Otelden sonra da havaalanına gideceğiz. Sonra görüşürüz. Sübyan meyvesini paket yapmışlar. Kokulu meyveyi değil mi?
Burası.
Evet.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Ozan kardeşim görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah Kuşadası'nda görüşürüz artık kardeşim.
İyi yolculuklar size.
Hadi. Sağ ol kardeşim.
Bekliyorum adaya.